Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Combo Box'ı kullanmayı göreceğiz. Combo Box'ı ekleyelim form alanımıza. Combo Box isim olarak belki yabancı gelebilir ama forumlarda olsun, üyelik sistemlerinde olsun doğum tarihimizi girerken ay, gün, yılı seçtiğimiz aşağı doğru açılan nesnedir aslında. Şu anda bir item olmadığı için içinde boş olarak gözüküyor. Şimdi bunun içine nasıl verileri listeleyeceğiz? Burada Combo Box'ımızı seçiyoruz ve ayarlar menüsünden item özelliği var. Şu özellik. Buna tıklıyoruz. Örneğin buraya Visual Basic diyelim. C# diyelim. C++ diyelim. PHP, ASP diyelim. OK dediğimde şu anda çalıştırdığımda bunlar gördüğünüz gibi listelenmiş bir şekilde çıktı. Şu anda gördüğünüz gibi boş gözüküyor ilk görünen kısım. Bunu dolu yapmak için text özelliğini kullanacağız. Burada text alanımız var. Örneğin dili seçin diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi buraya geldi. Kullanıcıya bilgi vermek için text özelliğini kullanabilirsiniz. Dili seçin ve burada seçeneklerimiz çıkıyor. Ancak şöyle bir problem var. Örneğin kullanıcının yeni kategoriler oluşturmasını sağlayan bir sistem yaptık. C++ seçtik. Ama burada kullanıcı kendi buraya başka değerler de atayabiliyor. Bu şekilde olduğunda kullanıcı örneğin buradan C++ seçti. Yanlışlıkla eli kaydederken 1'e bastı. Bunu bu şekilde kaydedecek. Bu durumda arama yaparken problemler çıkabilir. Bu veriyi getirmeyebilir. Bunu önlemek için bunu seçiyoruz, combo box'ımızı ve drop down style özelliğimiz var burada. Drop down style'in Şu anda seçili olanın drop down. Bunu drop down list dediğimizde varsayılan değer şu olarak geliyor. Biz buraya combo box'ı oluşturduğumuzda drop down olarak geliyor. Ama bu verinin değiştirilmesine izin verebiliyor. Bunun için drop down list diyorum. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi burada sadece kategorileri listeliyor. Buranın değiştirilmesine izin vermiyor. Buraya tıkladığımda direkt kategorileri getiriyor. Aynı zamanda bunun simple özelliği var. Simple daha çok list box'a benziyor. Bunu seçtiğimizde ise bu şekilde aşağı doğru uzun bir şekilde geliyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Başka bu konuda anlatılabilecek bir de kod olarak ekleme özelliği var. Örneğin bir program yazdığımızda verileri bir döngüye göre item oluşturma yapmamız gerekebilir. Ya da bir if ile yazdırmamız gerekebilir. İki tane combo box koyup PHP seçiliyse birinci ders, ikinci ders şeklinde getirmek isteyebiliriz. Onun için kodla nasıl ekleyeceğimizi, yani kodla combo box'ın içine nasıl item ekleriz, bunu göreceğiz. Buradan şu anki itemleri kaldıralım. İtemlerimizi sildik. Ve bunun drop down'ını drop down list olarak getirelim. Ve combo box'a çift tıklayalım. Burada combo box'ın seçildiğinde yapılması gereken işlemleri yapabiliyoruz. Bir tane de buton ekleyelim. Ve butona tıklandığında bunun içine, combo box'ın içine bir seçenek ekleyelim. Bunu yapmak için buraya buton olayına geliyoruz. Combo box 1 dot item diyorum. Burada add ile veri ekleyebiliyoruz. Parantezler içinde buraya seçenek 1 dedim. Aynı şekilde yine combo box 1'i seçiyoruz. Item add diyorum.
Ve buraya da seçenek 2 diyelim. Şimdi çalıştıralım programımızı. Şu anda gördüğünüz gibi bunda hiçbir veri yok. Ben butona tıkladım bir kez. Şu anda iki kere tıkladığım için yanlışlıkla seçenek 1, seçenek 2'yi ekledi. Tekrar tıkladığımda yeniden seçenek 1, seçenek 2'yi buraya combo box'un içine ekledi. Aynı şekilde bunu bir text box'ta da yapabiliriz. Text box'ta da kontrol etmemiz mümkün. Bir tane de text box ekleyelim. Butonumuzu ekle diyelim. Şimdi buraya yazdığımız değeri ekle dediğimizde combo box'ın içine eklesin. Ekle butonumuza geliyoruz yine. Combo box 1 dot item dot add diyorum ve buraya da text box 1 dot text diyorum. Şimdi çalıştıralım. Şu anda içinde bir şey yok. Buraya webteders.com yazalım. Ekle dediğimde gördüğünüz gibi buraya seçenek olarak ekledi. Combo Box'ın kullanımı bu şekilde. Özellikler menüsünü kullanarak daha da geliştirebilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.